Önce şu cehaletin tanımıyla bir başlayalım. Niye diyeceksiniz? Çünkü mesela yakın tarihin en zor ekonomik sınavından geçiyoruz. Ama kanallarda izlediğinizde böyle anlı şanlı ekonomi profesörleri falan aslında yaşadığımızın bir ekonomik kriz olmadığını bize anlatıyor. Ya da işte yok Lozan'ın gizli maddelerini konuşuyoruz. Yok kızlara işte ayrı eğitim falan gibi bir sürü şey konuşuyoruz ve bunların gelip de oturduğu şey cehalet kavramı oluyor.
Hı hı.
Önce sizin cehalet tanımınızı alayım, ondan sonra derinlere ineceğiz zaten.
Evet, yani cehaletin temel bir <clears throat> tarifi var aslında. Yani ayrıca bir tanım yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Cehalet bilmemezlikten, bilmemekten geliyor.
Hı hı.
Aslında cehalet insanın veya doğanın kendisinde olan bir şey.
Hı hı.
Hepimiz her şeyi bilemiyoruz. Yani bazı şeylerin cahiliyiz. Eğitimle birlikte eğitildikçe ya da belli alanlarda uzman oldukça belli alanlarda daha fazla uzmanlaşıyoruz. Daha çok bilgiye sahip oluyoruz. Ama hala bilmediğimiz şeyler oluyor. Onlar için de başka alanları takip ediyoruz ya da onlardan destek alıyoruz. Şimdi burada cehaletten kastımız aslında bilmediğinin farkında olmamak öncelikle.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bilmediğinin farkında olmak, yani bir şeyi bilmemek ama bilmediğinin de farkında olmak bir cehalet değil. Çünkü orada bir arayışa geçersiniz. Ben bunu bilmiyorum, bu konu hakkında yeterince bilgim yok, birine danışayım ya da bir kitaptan bakayım bunun doğrusu nedir?
Hı hı.
Çünkü cehalet bilgi almanızı engelliyor sizin. Bilgi çok önemli bir konu. İnsanın hayatta kalabilmesi için, sağ kalabilmesi için bilgiye ihtiyacı var.
Hı hı.
Bilgi dediğimiz zaman da hemen aklımıza böyle çok komplike şeyler geliyor ama basit bir şekilde doğru bir rotayı bilmek, ne bileyim karanlıkta yolu, rotayı bilmek, daha eski atalarımızı düşünün.
Hı.
Onlar karanlıktan korkuyoruz mesela. Karanlıkta rotayı bilmiyorsanız uçurumdan aşağı yuvarlanırsınız mesela.
Hı hı.
Orada o bilgi hayati bir bilgi. Ama zaman içerisinde bilgi öyle bir noktaya geldi ki bilgi çok değerli bir şey oldu ve teknoloji bilgiyle birlikte beslendi.
Hı hı. Hı hı.
İnsanın yaşam kalitesi arttı, konforu arttı.
Hı hı.
İnsanın yaşam süresi arttı bilgilerle beraber. Yeri geldikçe şimdi çok uzatmayayım, yeri geldikçe onlara da değiniriz. Ama cehalet dediğimiz zaman bilgiye ulaşamama ya da ulaştığı bilgiyi yorumlayamama ya da bildiğini, her şeyi bildiğini düşünüp haddini bilmemeye cehalet diyebiliriz kısaca.
Hı hı. Hı hı.